İçeride miydiniz?
Ondan sonra da üç kişi tartışa tartışa gelmişler orada dediklerine göre.
Evet.
Evet.
Yürüyerek gelmişler, sıka sıka da gitmişler burada. Ne oldu belli ya.
Yaya mıydılar?
Peki sizinle falan bir
Yok yok yok, herhangi bir şey yok şu an. Kameralardan belli olacak.
siz konuyla iş yeriyle hiç alakası yok.
Ya alakasız gibi görünüyor şu an.
Evet.
Siz tartışmadınız.
Kameralardan belli olacak.
Herhangi bir personel tartışması yok.
Yok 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 yok. Yok öyle bir şey yok. Söz konusu değil.
Tamam.
Hadi Pınar.
Neden ateş ettiniz polise?
Sigaranı.
Çek.
on sıralarında akşam bizim adi olarak, adi olay olarak nitelendirdiğimiz bir olay meydana geliyor. Bir kız mevzusu yüzünden. E, olayın failleri il dışından, il dışından ilimize gelmişler. E, burada bir silahlı e, saldırı olayı gerçekleştiriyorlar. E, o sırada o mahallede bulunan arkadaşlarımız izinli saatlerinde e, olaya müdahale ediyorlar. Bir kovalamaca yaşanıyor. Kovalamaca sonucunda faillerden arkadaşlarımıza da ateş açılıyor av tüfeğiyle. E, iki arkadaşımız hafif şekilde yaralandı. Birinin durumu iyi, taburcu edildi. Diğerinin tedavisi sürüyor ama e, herhangi ağır bir durumu yok. Onun da durumu iyi. Olaya karışan e, faillerden dördü yakalandı. E, iki tabanca bir de av tüfeği ele geçirildi. E, şimdilik e, tahkikata devam ediyoruz. Gelişmelerden birer bilgi vereceğim.